Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. İktisada giriş dersimizin bir sonraki konu başlığı olan İktisadi Semboller videomuz başlıyor arkadaşlar. Makro iktisat ve mikro iktisadı daha iyi anlayıp daha iyi yorumlayabilmemiz açısından buradaki sembolleri yani kısaltmaları adınız gibi bilmek zorundasınız. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi zaman kaybetmeden başlayalım. Ben iktisadi sembolleri toplamda 5'e ayıracağım, tamam mı? Tek harfli olanlar, iki harfli olanlar, 3 harfli olanlar, 4 harfli olanlar, bir de söz öbeği şeklinde olanlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5. Yani iktisadi sembolleri 5'e ayırarak sizlere anlatacağım. Yani buradaki çiziklerin hepsi bir harfi temsil etmektedir. Tamam mı? Şimdi başlayalım o zaman. İlk sembolümüz Q arkadaşlar. Q iktisatta, mikro iktisada girdiğinizde karşınıza çıkan ilk semboller bunlardır. Q, P, D, S. Miktarı, parayı, talebi ve arzı göstermektedir arkadaşlar. Şimdi Q neyi temsil etmektedir? Q miktar, üretim veya satış miktarı Q'yu göstermektedir. Sizlere yazalım. Yani miktar. Sizler de bu şekilde ok göstererek notları alın arkadaşlar. Geniş bıraktım yazmanız açısından, tamam mı? Sizler yazarsınız, hem de eliniz alışkanlık haline gelir. Q miktar demektir, tamam mı? Örnek vermek gerekirse bir basın evini düşünün, tamam mı? 10 tane kitap ürettiğini veyahut da bir pastanede 20 tane pasta üretildiğini, bir fabrikada 10 tane araba üretildiğini varsayın, tamam mı? Yani üretilen ya da satılan mal veya hizmetin adeti, miktarı diyebiliriz. Yani bir fırında günde 500 ekmek, bak 500 ekmek üretiliyorsa o zaman Q eşittir 500 diyebiliriz, tamam mı? Adeti gösteriyor yani bir işletmede, bir fabrikada üretilen adet diyebiliriz, tamam mı? Diğerine geçelim. P'ye geçelim. P ise fiyat demektir arkadaşlar. Bir ürün veya hizmetin piyasadaki satış fiyatıdır. Şunu yazalım. Fiyat.
Herhangi bir ürünün, malın ve hizmetin bir değeri vardır. Örnek veriyorum, şu kalem 20 lira, tamam mı? O zaman P eşittir 20 TL şeklinde gösterilmektedir. Tamam mı? P 20 TL. Veyahut da bir kitap eğer 100 TL'ye satılıyorsa o zaman o kitabı iktisatta P eşittir 100 TL şeklinde göstereceğiz arkadaşlar. D'ye geçelim. D ise talep demektir. Talep. Talep derken belirli bir fiyatta tüketicilerin almak istedikleri ürün veya hizmetin miktarı demektir. Talep. S ise arz demektir arkadaşlar. İkisini beraber göstermek istiyorum. Talep ve arz vardır. Mikro iktisatta ders olarak ayrıntılı şekilde göreceksiniz. Talep tüketici, tüketiciye yönelik gene, arz ise üreticiyi sembolize etmektedir. Talep, örnek verelim. Bir hamburger 50 TL iken eğer 1000 kişi almak istiyorsa D eşittir 100 hamburger, 1000 hamburger talep var diyebiliriz. Hamburger. Şimdi arz ise üreticilerin piyasaya sunduğu mal ya da hizmet miktarına arz diyoruz. Örnek verelim, bir çiftçi pazara 30 kilo domates getirmişse o zaman 300 kilo domates getiriyorsa S eşittir 300 diyebiliriz. S arz demektir. Yani üretici odaklı. D talep demektir. P fiyat demektir. Q ise miktar demektir arkadaşlar. Bir sonraki sayfamıza geçelim. L, C, U ve A bulunmaktadır. L'ye biz emek diyeceğiz. D'ye biz tüketim diyeceğiz. U'ya biz işsizlik oranı diyeceğiz. A'ya ise A ise ortalama olarak geçmektedir arkadaşlar. Tamam, yazalım sırasıyla bunları. Labor'un İngilizce'de bulunan labor vardır. Yani emek baş harfinden gelmektedir. Tamam mı? Buradaki kısaltmalar zaten İngilizce'deki kelimelerin baş harfidir. Örnek veriyorum, emek ve tamam, emek, tamam mı? Labor olarak geçer. L harfidir. Okey? Labor. L eşittir emektir. Tüketim olarak geçmektedir. Tüketim. <coughs> İşsizlik. İşsizlik oranı. A ise toplam talep. Toplam talep de geçer de toplam talep değil de ortalama den, tamam mı? Ortalama. Şimdi sırasıyla bakalım, tamam mı?
İlk sırada bulunan L. Şimdi bir fabrikada, bir atölyede çalışan işçi sayısı, tamam mı? Bir fabrikanızın olduğunu hayal edin. Kaç kişi çalışıyor? 50 tane işçi var. O zaman L eşittir 50 işçi diyeceksiniz. Üretim sürecinde çalışan insanların toplam iş gücünü ifade eden harfe L diyoruz. Bir fabrikanızın olduğunu hayal edin. Burada da 50 kişi çalışıyorsa L eşittir 100 diyoruz arkadaşlar. Tüketime geçiyoruz. Tüketim ise toplumun mal ve hizmetlere yaptığı toplam harcamadır. Buna biz tüketim diyoruz. Bir evin gideri vardır, tamam mı? Elektrik, fatura, mutfak giderleri, işte taşıt, ulaşım vesaire bir sürü gideri vardır. İşte bir ailenin aylık ortalama diyelim ki sallıyorum bunu, tamam mı? 15.000 gideri varsa C eşittir 15.000 şeklinde gösterilmektedir. C bu şekilde. U ise işsizlik oranı. Ülkede bulunan işsizlik oranına U ile gösterilmektedir. O zaman U eşittir ülkemizde %9 diyelim. Yuvarlarsak %9'luk bir işsizlik oranı mevcuttur arkadaşlar. Ortalama ise adı üstünde kaç tane veri varsa 2, işte n diyelim, tamam mı? O zaman n'e böleceğiz. Elimizde kaç tane veri varsa sıralı şekilde toplayacağız ve adetine böleceğiz. Yani bu şekilde. Emek, tüketim, işsizlik oranı ve ortalamayı sizlere açıkladım arkadaşlar. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Ay, boğazım kurudu ya. <clears throat> Şimdi V var, T var, A var, bir de R var arkadaşlar. Şimdi V ne demektir? V para dolaşım hızı demektir. Para dolaşım. Dolaşım hızı. Yani paranın ekonomide ne kadar hızlı el değiştirdiğinin göstergesidir. Cebinizde bulunan bir 5 liranın acaba hangi illere gitti, üretiminden beraber kaç kişinin elini değiştirdiğine V ile gösterilmektedir. Yani bir 100 TL'lik banknotun bir günde 5 farklı kişinin elinden geçmiş ise biz buna V eşittir 5 diyeceğiz, tamam mı? Yani 100 TL'lik banknot bir günde 5 kişi de el değiştirmiştir. Sembol ise V'dir, tamam mı? T ise vergiler demektir. Vergiler devletin bireylerden ve kurumlardan aldığı zorunlu ödemelerdir. Tamam mı? Ülkemizde bu konuda bayağı iyidir vergi konusunda. Verginin vergisi alınmakta sonuçta.
Yani bir çalışan maaşının %20'lik gelir vergisi veriyorsa, şu vergi kısmında yazalım. Vergi. Eğer sen bir çalışan olarak %20'lik bir vergi veriyorsan %20 şeklinde gösterilmektedir. İktisatta iki tane T vardır arkadaşlar. Bir vergi, bir de toplam. Toplam şeklinde. Toplam vergi. İki tane T bulunmaktadır. Tamam mı? Bir dakikanızı alacağım. A ise bir sonraki sembolümüz ise A'dır arkadaşlar. Yani toplam talep. Toplam talep şeklinde gösterilmektedir. Bir ekonomide tüm tüketicilerin, devletin ve firmaların toplam harcama isteğidir. Yani tüm ülke genelinde yapılan alışveriş, yatırım, devlet harcamalarına A eşittir toplam talep diyebiliriz. Talep. Bak iki tane A olduğunu unutmayın, tamam mı? Toplam talep, bir önceki sayfada ise ortalama vardı, karıştırmayın. R de aynı şekilde büyük R şeklinde gösterilene biz hasılat gelir diyeceğiz. Hasılat gelir. Bir de küçük R bulunmaktadır. Küçük R ise faiz oranı demektir. Bu şekilde V, T, A, R'yi gösterdik. V para dolaşım hızı, T vergi demek, A toplam talep demek, R ise hasılat gelir olarak geçmektedir. Şimdi sizlere birinci kısmı bitirmiş bulunmaktayız. Bir sonrakine geçelim. Bir de küçük harfte gösterilen 4 tane sembolümüz vardır iktisatta. Bunlara sırasıyla bakalım. E, R, P, bir de W. E esneklik demektir arkadaşlar. Esneklik. R ise faiz oranı demektir. Faiz oranı. Büyük R ile lütfen karıştırmayın. P ise kar demektir arkadaşlar.
Ne kaldı? W ise ücret demektir. Bir işçinin ne kadar günlük ücret alıyorsa W ile gösterilmektedir. Bir inşaatta çalıştığınızı varsayalım. Amelesiniz. Eğer sizin günlüğünüz 1500 ise W eşittir 1500 TL diyebiliriz arkadaşlar. Bunu da lütfen not alalım. Evet, şimdi ikili kısıtlı semboller var, tamam mı? 1, 2. Şimdi T ne demekti? T toplam demekti. R ne demekti? Hasılat gelir demekti. A ne demekti? Ortalama demekti. Hasılat gelir. Şimdi sırasıyla bunlara bakalım, tamam mı? Çok uzun uzun anlatmayacağım. Bunlar makro ve mikroda ayrıntılı derslerdir, tamam mı? TR yani toplam hasılat demek. Toplam hasılat. A ortalama demekti arkadaşlar. R bak ikili şeklinde, tamam mı? R ise hasılat gelir demekti. Ortalama hasılat demek. Hasılat. MR ise M ise marjinal demektir arkadaşlar. Marjinal hasılat. Peki TC olarak geçen T ne demekti? Toplam. C ne demekti? Maliyet demekti, tamam mı? TC toplam maliyet. Maliyet demek. AC ne demek? Ortalama maliyet demek sembol olarak. MC ne demek? Marjinal maliyet demek. Marjinal maliyet. Buraları hızlı geçtim arkadaşlar çünkü çok ayrıntılı olduğundan dolayı sadece aşina olmanız yeterlidir. İnşallah ileride mikro ve makroya girdiğinizde daha iyi anlayacaksınız. Çünkü konuyu anlatmamız lazım. O da bizim şu an için alanımıza girmiyor. İnşallah ileride buraya da değiniriz. Evet, bir sonraki sayfamıza geçelim. TP var, tamam mı? TP ise toplam ürün demek. Toplam ürün. AP ise ortalama. Ortalama ürün demek. MP ise marjinal ürün demek. Marjinal ürün. TU ise toplam fayda.
MU yani marjinal fayda demek arkadaşlar. Fayda. Bu şekilde. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Sadece kaç tane olduğunu ve aşina olmanızı istediğimden dolayı hızlı şekilde yazdım arkadaşlar. Sizler videoyu durdurarak ayrıntılı şekilde bakabilirsiniz. Bu bittiyse bir sonraki sayfamıza geçelim. Bu sefer 3 harften oluşanlar var, tamam mı? Bunlara bakalım. Sırasıyla T V C olarak geçen toplam. T'den gelmektedir. Toplam. Değişen, değişken, değişken maliyet. Peki A ve C şeklinde gösteren ortalama, ortalama, değişken maliyeti. Maliyeti demektir arkadaşlar. TFC ise toplam sabit maliyet demektir. AFC ise ortalama, ortalama, ortalama sabit maliyet demektir. M, M, M ve P ne demektir? Ona bakalım şimdi yan tarafa. Bu ise marjinal ürün değeri. Bir sonrakine bakalım. Bu ise marjinal ürün hasılatı. Bir sonraki ise marjinal ürün faktör maliyeti. Dur, yanlış yazdık. Marjinal faktör maliyeti arkadaşlar. Şu ürünü silelim. Tamam mı? Marjinal faktör maliyeti demektir. Şöyle yapalım ki karışmasın.
Şu şekilde. Sizler bunu güzel bir şekilde yazarsınız arkadaşlar. Şimdi son olarak ise dörtlü olanlar, dört harften olanlar. Bu ise marjinal, teknik, ikame oranı demektir arkadaşlar. Bu şekilde gösterilir. Bakın bunların grafiği vardır, birçok formülü vardır, tamam mı? Dediğim gibi bak burada ben sadece kaç tane sembolün olduğunu ve neler olduğunu sizlere toplu bir şekilde göstermek istiyorum. Onun için bu şekilde sadece açıklamalarını yazdım, tamam mı? Son olarak ise söz öbeği şeklinde olana bakacağız. Ceteris paribus olarak geçmektedir arkadaşlar. Ceteris paribus ise bakalım neymiş, ne demekmiş. Ceteris paribus diğer tüm değişkenler, bak diğer tüm değişkenler aynı kaldığında bir ekonomik değişkenin diğer değişkeni nasıl etkilediğini ele almaktadır. Daha iyi anlamak için bir alttaki maddeye bakalım. Malın talep edilen miktarını, bak miktarını, miktar neyle gösterilmekteydi? Q ile gösterilmekteydi, tamam mı? Malın talep edilen miktarını etkileyen ikame, zevk ve tercihleri tüketicinin geliri gibi çok sayıda faktör olmasına karşın konuyu daha iyi anlaşılır hale getirmek için sadece fiyatı dikkate alınmasıdır. İkame, zevk, tercihler, tüketicinin geliri gibi ve benzeri etmenler sabit sayılırken fiyatı esas almasıdır arkadaşlar, tamam mı? Bu kalem üretilirken birçok sebepten dolayı etkilenmektedir. Birçok sebebi en aza indirerek ve daha iyi yorumlayabilmemiz açısından sadece fiyatı esas alınmasıdır. Şimdi size bir denklemle göstermek istiyorum. Miktar eşittir fiyat, birçok etmen vardır. Ceteris paribus ise kısaltma şeklinde bu şekildedir arkadaşlar. Denklemi ise bu şekildedir. Yani ceteris paribus kısaca bir ürünün miktarını etkileyecek diğer etmenlerin fiyat hariç sabit sayılmasıdır. Bu şekilde de diyebiliriz. Arkadaşlar sizlere iktisadi semboller olarak aktaracaklarım bu kadardı. Bir eksikliğim, bir eksiğim, bir hatam varsa af buyurun. Biraz bugün yorgunum, pek iyi anlatamamış olabilirim.
Biraz yoğunum, fazlasıyla yoğunum hatta. Kendinize iyi bakın. Bir eksiğimiz, bir kusurumuz olmuş ise eğer yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bu notlara da açıklama kısmında link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ha burada beni takip etmeyi, beğenmeyi, arkadaşlarınıza paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Çünkü emek veriyoruz. İnşallah bu emeğimizin karşılığını sizler de bizler de alırız inşallah arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.